Medeniyetin doğuşundan bu yana, insanoğlu kendi varoluşunu anlamaya çalıştı. Nasıl düşünüyoruz? Nasıl hareket ediyoruz? Ve nasıl hayatta kalıyoruz? Tarih sahnesine çıkan büyük dehalardan biri, bu sorulara cevap arayan bir adamdı, Galen. Antik Roma'nın en büyük hekimlerinden biri olarak kabul edilen Galen, insan vücudunun sırlarını çözmeye çalıştı. O sadece bir doktor değil, bir filozof, bir mühendis ve bir vizyonerdi. Bugün modern tıbbın temel taşlarını oluşturan pek çok kavram, onun çalışmalarıyla şekillendi. Beyin, düşüncenin merkeziydi. Kalp, yaşam enerjisinin kaynağıydı. Karaciğer ise bedenin arzularını yöneten bir güçtü. Galen'e göre bu üçlü yapı, insanın işleyişini belirliyordu. Ancak onun metodu, günümüz bilim insanlarını ikiye böldü. Hayvanlar üzerinde yaptığı deneylerle insan anatomisini açıklamaya çalıştı. Fakat bu süreçte bazı hatalar yaptı. Peki, onun mirası hala yaşamakta mı? Bugün, cerrahi tekniklerden fizyolojiye kadar pek çok alan, Galen'in bıraktığı temel bilgileri geliştirerek yoluna devam ediyor. Belki her şeyi doğru tahmin edemedi, ancak attığı temel, tıp tarihini değiştiren bir devrime yol açtı.